Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bir önceki videolarımızda Fatma Nil'le oluşturduğumuz e, kodlama ile ilgili bir oyunumuz vardı. Şimdi aynısını e, biraz daha zorlaştırdık. Büyük yaş grubuna göre yaptık. Fatma Nil'le olan videomuz biraz daha iki dört yaş grubuna uygundu. Bu biraz daha üç altı yaş grubuna uygun. Ee, siz bunları tabii ki okları farklı yönlere baktırarak, biraz daha sayısını artırarak yaş gruplarına göre daha da zorlaştırabilirsiniz. Evet, e, yanımda Fidan var. Bugün misafirim. E, bu oyunu Fidan hazırladı. E, Fidan'ın oyunu. E, onunla birlikte bugün bu oyunumuzu oynayacağız. Evet, hazırsan başlayalım Fidan.
Başlayalım.
Tamam. E, bu şekilde her renkten bize bulunan materyallerdi. Biz bunları buraya çizdik. Ona göre hazırladık. Siz bunları elinizde bulunan kaşık, çatal, çay kaşığı şeklinde de değiştirebilirsiniz. Biraz daha büyük tutarak. Ya da daha farklı düğme varsa düğmelerle yapabilirsiniz. Boncuk varsa boncuklarla da yapabilirsiniz. Tamamen evde bulunan malzemelerle yapabilirsiniz. Şimdi gri olan aşağı yöne bakan ok grimiz. İstersen turuncuyu sen tanıt Fidancığım.
Turuncu sağ tarafa bakıyor.
Evet. Kırmızı çapraz sol tarafa bakıyor.
Mavi sol tarafta.
Evet. Sarı üst tarafta
Sarı üst tarafa bakıyor. Yeşil de sağ alta.
bakıyor.
Çapraz.
Evet. Ben mavileri alıyorum.
Ben de sarıları alayım.
Tamam. Maviler e, sol tarafa bakıyordu. Sol tarafa bakan.
Sarılar.
Bitti. İşte bu kadar. Evde sizler de bunlardan hazırlayarak çocuklarınızla birlikte bu oyunları oynayabilirsiniz. Evet, daha sağlam olması için hani ileride de çok çok kullanmak isterseniz şu şekilde arkasını mukavva yapabilirsiniz. Ya da evde bulunan, e, kolilerinizde de kutularınızı da yapabilirsiniz ama onlar çok dayanıklı olmuyor. Biz ayrıca üstüne, e, streç yaptık. Yani fidan streç yaptık. E, siz bunu evde bant da yapabilirsiniz ya da kırtasiyelerde yapışkanlı, e, kaplama jelatinleri var. Onları da kullanarak daha sağlam olabilir. Üstüne bir şey döküldüğünde oyununuz bozulmaz. Evet, çocuklarımızın bilişsel gelişimini, zihinsel gelişimini destekleyici bir oyun daha oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.